Hava alıyordur bir yerden.
<laughs> Ne oldu bize? Halimize bak.
Işık
Oturuyorum, ne yapayım ben?
<laughs> Ne güzel diyor ha.
tutsana, şunları çekeyim.
Asansörde kaldık şu anda. Saat kaç? Saat kaç itibariyle? Dur bakalım.
Şu halimize bak.
Saat on bir buçuktan. on bir yirmi beş geçeden beri asansördeyiz.
on bir yirmi beş geçiren kaldık.
Çalışmak istiyoruz, yalnız çalışamıyoruz.
Gülsen abi bir şeyler yap.
Evet Yunus, ne düşünüyorsun?
<laughs> Ne yapalım, halimize baksana. <laughs> Yayan götürseydik bundan iyiydi. <laughs> Kaçıncı katta kaldığımızı da bilmiyoruz da.
Dörtte.
<laughs>
Dört değil abi, altı.
Malzemeler burada duruyor şu anda.
Vay vay vay.
Işık hazır ışık buldum, şey yapayım dedim.
<laughs> Gerçek bak, tutuyorum.
Şimdi
Oo.
evet sayın seyirciler.
Kaldığımız asansörde
Kurbanların <laughs> ölmeden önceki son halleri. <laughs>
Nefesimiz tükeniyor şu anda.
İlk açıklamayı Hürriyet'te yapacağım. <laughs>